Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber önemli ressamlardan bahsedeceğiz. Bakalım hangi ressamları tanıyacağız? Şimdi buradaki resimde görmüş olduğunuz ressamın ismini biliyor musunuz? Daha önce bir yerlerde gördünüz mü? Evet, bu ressamın adı Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci İtalya'da doğmuştur. İtalya'da tanınmış çok önemli bir ressamdır. Sadece İtalya'yla kalmayıp tüm dünyada tanınmıştır ve çok farklı resimler yapmıştır. Herkesin dikkatini çeken resimler yapmış. Bir de sadece resim yapmakla yetinmemiş. Müzik, mimarlık, heykeltıraşlık, bunun gibi pek çok alanla da ilgilenmiştir. Yani Leonardo da Vinci çok önemli bir insan. Şimdi biz bunun ressamlık kısmına bakacağız. Bakalım hangi resimleri çizmiş, neler anlatmaya çalışmış, hangi renkleri kullanmış. En önemli resimlerinden bir tanesi. Burada ne görüyorsunuz? Hangi renkleri kullanmış Leonardo da Vinci? Leonardo da Vinci burada böyle siyahlı, beyazlı, kahverengi tonlarını kullanmış, öyle değil mi? Gülümseyen bir kadına benziyor. Böyle gülümsüyor hafifçe. İşte bu da Leonardo da Vinci'nin en önemli eserlerinden biri olan Mona Lisa. Evet, bu tablosu çok önemli bir eser ve bunu sakın unutmayın. Sırada Picasso var. Bakalım Picasso neler çizmiş, nasıl resimler çizmiş. Picasso Malaga'da doğmuştur. Babası da bir ressamdır Picasso'nun ve ilk resmini 16 yaşında çizmiştir. Evet, ilk resmi Bilim ve Merhamet adlı bir resim, bir tablo. Şimdi size onu göstereceğim. Bakalım burada Picasso bize neler anlatmaya çalışmış. Şimdi resme iyice bakalım. Bu resmin ismi de Bilim ve Merhamet. Burada hasta yatan birileri var. Burada bir çocuk var, küçük bir çocuk var. Buradaki de sanırım doktor olmalı. Ya da bir papaz. Belki de onun için dua ediyordur. Burada da bu kızın bakıcısı olabilir. Bu çocuğun bakıcısı olabilir. Böyle hasta yatan birileri var. Picasso burada bize neler anlatmış olabilir? Sizce ne anlatmış, ne söylemek istemiş? Görmüş olduğunuz ressamı daha önce bir yerlerde gördünüz mü? Bu ressamımızın ismi William Van Gogh. 30 Mart 1853 yılında Hollanda'da dünyaya gelmiştir. Ama hayatı boyunca çizmiş olduğu resimlerin hiçbiri değer görmemiştir. Ve hayatının son yıllarında değer görmeye başlamıştır. Ve sadece bir tane resmini satabilmiştir. Şimdi size onun en önemli eserlerinden bir tanesini göstereceğim. Bakalım sizler neler söyleyeceksiniz. Buradaki renkleri, şekilleri dikkatle incelemenizi istiyorum. Bu resim sanki hareket ediyor, öyle değil mi? Evet, şöyle şöyle bir rüzgar varmışçasına, yıldızlar dans ediyormuşçasına. Şöyle yakından bakın, ayın ışıltısı dünyaya yayılıyor böyle böyle. Şurada ağaçlar var, hareket ediyor sanki, görüyor musunuz? William Van Gogh çok önemli bir ressamdır. Bu önemli eserinin ismi ise Yıldızlı Gece. Evet, gördüğünüz gibi böyle yıldızlar var ve yıldızlar ışık saçıyor gibi. Farklı bir Açıyla dünyanın yıldızları, ışıklarını bize göstermeye çalışmış. Son ressamımız Osman Hamdi Bey. Osman Hamdi Bey bir Türk ressam. 30 Aralık 1842 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Osman Hamdi Bey sadece bir ressam değil. Hem arkeolog hem müzeci. Evet, yani arkeolog toprağın altında olan tarihi eserleri gün yüzüne çıkaran kişilere deniyor. Osman Hamdi Bey'in en önemli eserlerinden bir tanesini göstereceğim. Eserimiz burada. Burada neler görüyorsunuz? Peki sizce bu resmin, bu tablonun ismi nedir? Bu tablonun ismi Kaplumbağa Terbiyecisi. Evet, Kaplumbağa Terbiyecisi. Peki bu resimde hangi renkleri görüyorsunuz ve sizce bu resimde ne anlatılmak istenmiş? Dikkatle bakmanızı istiyorum. Kaplumbağaların bakın önünde böyle yeşil yemler var. Bunları vererek onları eğitmeye ve elinde bir tane kaval var. Sırtında da bir tane ses çıkaran bir alet var. Bununla birlikte bunlarla beraber ses çıkararak buradaki kaplumbağaları eğitmeyi amaçlamış. Bu tabloyu bu şekilde çizmiş. Siz neler söylemek istersiniz? Sizce ne anlatmak istemiştir? Bu renkleri kullanarak ne ifade etmek istemiştir Osman Hamdi Bey? Bu çok ünlü bir eserdir. Bu tabloyla beraber Osman Hamdi Bey çok fazla tanınmış bir Türk ressamdır. Ve ressamlarımız bu kadar çocuklar. Sizinle beraber bu şekilde vakit geçirdiğim için çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.